Hele canımı alsınlar benim köpeğimi alakya beni öldürse bir şey. Beni öldürün!
Adam çıkardı zangada kuruverdi. Köpek bir saldırsa maldırsa tamam. Böyle bir şey mi var ya? Köpek abi ta yirmi adamdan üstün ya.
Ne adamı ya? Adamı ne adamı ya? Adam değil ne sen?
Ne bilen hırsız mı hayırsız mı zehir attı buraya birden yok. Yeni arazimiz bura.
Ak köpeği kucağına mı aldık? Kucağına mı aldık köpeğimi öldürün? Kızlarıydı bana yerinde sen! Yağlarını bozdu!
Nasıl kıydın delikanlı oğlana?
Ulan yok mu bunun hükümet hakimeti yok mu ya?
Yok abi hükümet daha hiçbir şey yapmıyor.
Yok mu arkadaş yok mu? Yok mu? Bu da bir can, bu da bir karı.
Lan burada şurada oturuyor ya. Bu adam buradan abi geldi.
Karıya düşenlere. Buraya düşmez hükümet.
Adam abi buradan. Lan abi saldıran tuttu, köpeğe vurdu beni de tuttu.
Benim köpeğimi, köpek de canını alıverin ben arka canını canını getirin yemezsin.
Ne yapalım? Böyle durdum. Dur lan dedim abi. Durma salkım evlerine gitti.
Ulan kalksana nereydi bunun başı başını ölsene. Ben köpeğimi adam çocuğumu öldürsünler, köpeğimi öldürecek evet. Çocuğumu öldür ben sana demedim.
Ulan çocukta ne var ya? Çocuk ne ya?
Sen hemen demedim mi Gündüz? Benim başıma bir şey gelecek demedim mi? Bunu öldüren sana malımı mı öldürecek? Malımı mı çalacak? Hırsız mı?
Ne var malda hadi öldürürsen öldür diyorsun.
Hırsız mı? Demek ki bunu öldüren Mustafa öldürmedi.
Bu köpeğe kurşun atılır mı ya?
Hırsız mı? Ne öldü? Bakın bir de. Benim evde o adam neden ölecek? Neden ölecek? Neden dili yok, ağzı yok. Hatası ne, suçu ne?
Suçu ne bunun ya?
Suçu ne bunu? Suçu beşer tecavüz mü etti? Hırsızlık mı yaptı? Hırsızlık mı etti? Ne bunun suçunu deyiversinler, suçu kanı karıla versinler, kanı söylemiş.
Cumhurbaşkanı haber abi. Sayın Cumhurbaşkanım görün bunu.
Yo, İbrahim Aydın arayalım.
Haydi ara tabii ara.
İnsan yapıyor bunu, biz de dikeliyoruz.
İbrahim Aydın arayalım.
Gösterin abi.
Şeye peşten at.
At. Sayın Cumhurbaşkanım. Bakın köpeğe sıkmış insan bu.
Yo,
Ne insanı var? İnsan
İnsan
İbrahim Aydın'a sıkar.
belki
bunu sıkan.
beş yüz malı gider bu yayladan.
hırsızlık yaptı. İnsan belki bir hıyarnatlık yaptı.
Yayladağında beş bin.
Bu ne yaptı? Bunun suçu ne?
Emre.
Buradan buraya gelini, bura bizim kiraladığımız arazi. Ekin ekiyoruz her sene. Adam şuradan ağrı geldi.
Ben hırsız öldürdüm. Adam öldürebilir.
Bir adam geldi, biz de tanımıyoruz tabii.
Ama bu ne yaptı? Ben değil.
Köpek öyle üstüne yürür gibi yaptı. Hemen çıkardı zaten, sıktı köpeğe. Abi sen ne yapıyorsun ne yapıyorsun demeye hiçbir şey kalmadı zaten. Seni de vurun yaklaşma dedi. Bize dedi bu silahı Cumhurbaşkanı veriyor dedi.
Aydın'a niye yerdin?
Ulan varsan da vursaydı ya.
Sen de vuruyorsun dedi. İleri devam etti gitti. Abi dur jandarma çağıracağım ben dedim.
Kanı kanına ümezlerdi, kanı söyleyemez.
Durmadı, salkım evlerine kadar gitti işte. Polis çağırdık, jandarma çağırdık. Kimse de bir şey yapmıyor. Köpeğimiz de zaten insanla kıyaslanmaz yani. Hep bu malı yaz kış güden o.
Gerekenin yapılmasını istiyoruz.
Tanıyor musunuz kim olduğunu neyin?
Tamam.
Tanıyor musunuz kim olduğunu?
Yok abi tanımıyorum. İlk defa gördüm. Videosunu çektim giderken. Yaklaşma dedi kaç defa zaten orası tehdit etti.
Ne, ne hal arabası var, ne hal neresi var görmedim.
Oraya kadar gittik işte. Yetkililerden gerekeni yapmasını istiyoruz abi.
Görmedim, görmedim. Çocuk çoluk.
Polis